Herkese merhaba, herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bugün sizin için çok güzel bir ikinci dereceden denklemler sorusu seçtim. Soru gerçekten güzel, aynı zamanda birazcık da zor bir soru. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım formülleri sizinle paylaşmak istiyorum. Önce bir ikinci dereceden denklem yazayım sizin için. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemi ikinci dereceden bir denklemdir. Arkadaşlar bu denklemin köklerinin varlığına yokluğuna nasıl bakıyorduk? Delta yardımıyla bakıyoruz. Delta eşittir b kare eksi 4ac'dir. Sizin delta dediğiniz sıfırdan büyük olduğu zaman iki farklı reel kökünüz vardır. Delta sıfıra eşit olduğu zaman çakışık kök, delta sıfırdan küçük olduğu zaman ise reel kök yoktur dedik. Bir ikincisi ise kökleri bilinen ikinci dereceden denklemi yazma. Arkadaşlar diyelim ki kökleri x1 ve x2 olan ikinci dereceden denklemi yazın dedi bana. O zaman benim bir t'ye ihtiyacım var. Yani kökler toplamına x1 artı x2, bir de ç'ye kökler çarpımına x1 çarpı x2. T'yi ve ç'yi bulduktan sonra denklemi şu şekilde yazıyorum. X kare eksi tx artı ç eşittir 0 şeklinde. Şimdi ben bu bilgileri bildikten sonra bu soruyu rahatlıkla çözebilirim. Hemen okuyorum soruyu. Bir bilinmeyenli ikinci dereceden bir denklemin birbirinden farklı ve birer reel sayı olan x1 ve x2 kökleri x1 çarpı x2 eksi x1 artı x2 eşittir m artı 2, 2 çarpı x1 çarpı x2 artı x1 artı x2 artı m eşittir 1 bağıntılarını sağlamaktadır. Buna göre m reel sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Arkadaşlar normal şartlarda kökler çarpımı c bölü a yerine yazarsın. Kökler toplam eksi b bölü a yerine yazarsın. Buradan çözmeye çalışırsın. Ama arkadaşlar buradan birazcık zor gelir. Şimdi şöyle yapalım. Ben şu kökler toplamı ve kökler çarpımını zaten biliyorum burada. Bunları bir bulmaya çalışayım. Arkadaşlar bu iki denklemi taraf tarafa toplarsanız bakın kökler toplamı sadeleşir. 2 tane x1 çarpı x2 burada var. Bir tane de burada var. 3 tane x1 çarpı x2 artı m. Bakın artı bu tarafta eşittir. M artı 2 ile 1 topladım 3 oldu. M'ler gitti. 3'leri de sadeleştirdim. Bakın buradan kökler çarpımı ne geldi? 1 geldi. Bu dursun. Bu kökler çarpımını getirip burada yerine yazarsam 1 eksi x1 artı x2 eşittir m artı 2 elde etmiş olursunuz ki burada x1 artı x2 eşitliğin sağ tarafına m artı 2'yi de sol tarafına atarsanız x1 artı x2 eşittir eksi m eksi 1 gelmiş olur arkadaşlar. Şimdi ben kökler toplamını da biliyorum. Kökler çarpımını da biliyorum. Yani t'yi de biliyorum, ç'yi de biliyorum. Bunları getirip yerine yazarak denklemi oluştursam x kare eksi eksi m eksi 1'den artı m artı 1 olacak arkadaşlar x artı ç de zaten 1'de eşittir 0 oldu. Şimdi bakın bu denklemin birbirinden farklı iki tane kökü varmış. Birbirinden farklı iki kökü varsa bunun deltasının sıfırdan büyük olması gerekir. Yani m artı 1'in karesi eksi 4 çarpı 1 çarpı 1'in sıfırdan büyük olması gerekir. Yani arkadaşlar m artı 1'in karesi 4'ten büyük olmalı. Şimdi bunu sağlayacak normal şartlarda tablo falan yaparsınız ama çok uzatmak istemiyorum. Arkadaşlar bir sayının karesi 4'ten büyükse bu sayı ya 2'den büyüktür ya da eksi 2'den küçüktür. Yani m artı 1 ya 2'den büyük olacak. Yani m buradan 1'den büyük gelir.
Ya da arkadaşlar m artı birim eksi 2'den küçük olacak ki karesini aldığım zaman 4'ten büyük sayılar elde edebileyim diye. Biri sağ tarafa atarsam m küçüktür, m küçüktür, eksi 3 olmuş oldu. Şimdi m'in alamayacağı değerler, bakın m'in alamayacağı değerler arkadaşlar 1 ile eksi 3 arasındaki değerlerdir. Bakın alamayacağı değerler. O zaman 1'i alamaz, 0'ı alamaz, eksi 1'i alamaz, eksi 2'yi alamaz. O zaman m 1'den büyük olabilirdi. Olsa olsa 2 olabilir diyebiliriz. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir soru. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.